Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti dizisinde geride bıraktık. Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak? Fatih tabii ki de arkadaşlar romantik yönünü bir kez daha gösterdi ve Doğa'yı kaçırarak Uludağ'a gittiler ve tabii ki de kayak merkezinde eğlendiler ve bu sahneler gerçekten Kızılcık Şerbeti izleyicileri tarafından büyük ilgi gördü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak? Fatih fark ettiyseniz arkadaşlar ilk dönemlerde bunları yapıyor. Aynısını Görkem'e de yapmıştı. Hatırlarsanız Görkem'i helikopterle alıp bir yerlere götürmüştü ve tabii ki de Görkem Fatih'in bu yaptıkları karşısında mest olmuştu. Ama daha sonra arkadaşlar psikolojisi bozulsa da dediğim gibi Fatih'ten bir türlü ayrılamadı. Sonu da tabii ki de kötü oldu arkadaşlar. Fatih'ten gerçekten de Görkem'i ölüme ayırdı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Doğa ve Fatih bir ayrılıkla sonuçlanacak mı? Ben tabii ki de önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir olay yaşanacağını ve ayrılacaklarını düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.